Jane Toppan, doğumdaki adı ise Hanora Kelly. 31 Mart 1854 Boston, ABD doğumlu Amerikalı bir seri katildir. 1901'de 31 cinayeti itiraf etmiş, amacının ise gelmiş geçmiş tüm erkeklerden ve kadınlardan daha çok insanı, çaresiz insanı öldürmek olduğunu söylemiştir. Toppan'ın gençliğine dair zamanlardaki yetersiz kaynaklara rağmen ailesinin İrlanda göçmeni olduğu, annesi Bridget Kelly'nin Toppan küçükken tüberkülozdan öldüğü bilinmektedir. Jane Toppan okulda başarılı bir öğrenciydi ve yıllar sonra nişanlısı tarafından reddedilmeden önce tamamen normal görünüyordu. Fakat bu olaydan sonra iki kez intihara teşebbüs etmiş. Babası Paul Kelly terziydi ve alkolik biriydi. Babasını tanıyanlar ona Çatlak Kelly diye bir takma ad takmışlardı. Yerel dedikodulara göre Kelly delirmişti. En popüler söylentiye göre ise terzi dükkanındayken kendi göz kapaklarını dikmişti. Bu kulağa çok mantıklı gelmese de Paul Kelly'nin ne kadar dengesiz olduğunu tam olarak yansıtıyordu. 1863'te karısının ölümünden birkaç yıl sonra babasının da delirmesinden dolayı iki çocuk, 8 yaşındaki Delia Josephine ve 6 yaşındaki Hanora'yı 1799'da Hannah Stillman tarafından yoksul kız çocukları için kurulmuş olan Boston Kadınlar Sığınma Evi'ne yerleştirdiler. Baba Kelly iki küçük kızı bir daha görmemek üzere teslim etti. Sığınma evi kayıtlarına göre kızlar acınası bir evden kurtulmuşlardı. Delia ve Hanora'nın sığınma evindeki durumlarına dair kayıt yok. Fakat 2 yıldan kısa bir sürede Hanora, Lowell, Massachusetts'ten Bayan Ann Toppan'ın evine Kasım 1864'te sözleşmeli hizmetçi olarak alınmıştır. Yasal olarak hiç hayırseverleri tarafından evlat edilmese de soyadlarını almış ve sonunda Jane Toppan olarak tanınmıştır. 1885'te Toppan, Cambridge Hastanesi'nde hemşirelik eğitimi görmeye başlar. Bu süreçte hastalarını deney fareleri olarak kullandı. Reçetelenmiş morfin ve atropin dozlarını değiştirerek bu değişikliklerin sinir sistemlerine nasıl etki ettiğini gözlemler. Nasıl olduysa hastalarıyla çok yalnız kalma olanağı oldu ve sahte gidişatlar kaydederek onlara sürekli şuur kaybı ve tekrar uyanmalarını sağlayacak ilaçlar verdi. Hatta onlar baygınken yanlarına, yatağa bile girdi. Hastaları bu durumdayken cinsel ilişkiye girip girmediği bilinmiyor. Fakat yakalandıktan sonra bu soru sorulduğunda ölümle burun buruna gelip hayata geri dönen ve sonra tekrar ölen hastaların ona cinsel bir haz verdiğini söyler.
Toppan seçtiği kurbanlarına belirlediği ilaç karışımlarını vererek yanlarına yatıp onlar ölürken olabildiği kadar onları yakınında tutuyordu. Bu kadın seri katillerde oldukça yaygın bir davranıştır. Bedensel bir haz ve cinsel tatmin sağladığı düşünülür. 1889'da prestijli bir hastane olan Massachusetts Genel Hastanesi'ne önerilir. Buradan bir yıl sonra kovulmadan önce birkaç kurban daha edinmiştir. Kısa sürede tekrar Cambridge'e geri döndü. Fakat burada da dikkatsizce uyuşturucu ilaç reçetelemekten işten atıldı. Bu olaydan sonra özel hemşire olarak kariyerine başladı. Hakkındaki küçük hırsızlık şikayetlerine rağmen kendini geliştirdi. 1895'te ev sahiplerini, 1899'da ise üvey kız kardeşi Elizabeth'i tek doz striknin ile öldürdü. 4 Temmuz 1901'de eski bir arkadaşı olan Mattie Davis, Jane'in Cambridge'deki bakımı altında öldü ve Toppan cenazeye katılmak üzere Catamount, Massachusetts'e evine kadar eşlik etti. Patrick Aldin Davis tarafından aile hemşiresi olarak tutulan Jane, Patrick'in evli kızı Annie Gordon'u da 29 Temmuz'da aşırı dozla öldürür. Daha sonra yaşlı adam Patrick de öldürülür. Birkaç gün sonra ölümü inme ile sonuçlanan ve hayatta kalan kızı Mary Gibbs tarafından 19 Ağustos'ta açıklanır. Mary'nin kocası otopsi ister ve Jane Toppan buna çok karşı çıkar. Ancak bundan şüphelenen yetkililer otopsi yaparlar ve son 3 kurbanda ölümcül dozlarda morfin bulunur. Ancak Jane çoktan oradan kaçmıştır ve henüz durmaya niyetli değildir. 29 Ekim'de Amherst, New Hampshire'da tutuklanmadan önce üvey kız kardeşi Edna Bannister'a ölümcül bir tonik verip öldürdü ve polis onu yakalayıp tıbbi kariyerini yarıda kestiğinde başka bir hasta üzerinde çalışıyordu. Yerel otoriteler Toppan hakkında araştırma yaptılar ve 29 Ekim 1901'de cinayetten tutuklandı. 1902'de avukatına tek tek isimleri vererek 31 cinayetini itiraf etti. 23 Haziran'da Barnstable İlçe Mahkemesi'ne çıktı ve akıl sağlığı bozuk olduğundan suçlu olmadığına ve hayatını Taunton Ruh Hastalıkları Hastanesi'nde geçirmesi gerektiğine karar verildi. Akıl hastanesine ilk geldiğinde yemeğinin zehirlenebileceğinden korktuğu için yemek yemeyi reddetti. Gazeteler bu durumu ironik bir intikam olarak övdü. Mahkemeden sonra New York Journal gazetesinde çıkan habere göre Jane Toppan avukatına 31 cinayetten daha fazla öldürdüğünü söylemiş ve jürinin onun ruh sağlığının bozuk olduğu yönünde karar çıkartmasını sağlayıp böylece salınabileceğini söylediğini iddia etmişti.
Doğruluğu ve Toppan'ın asıl amacının ne olduğu bilinmese de 1938'de 81 yaşında ölene kadar akıl hastanesinde kaldı. Ölümünden sonra Amerika'nın ilk kadın seri katili olduğunu iddia eden bir medya grubu yeniden canlanmıştı.